Adana'da adliyede avukat cübbesiyle boy gösterip 4 mağduru 3 milyon lira dolandıran sahte avukatla ilgili yeni detaylar ortaya çıktı. Hukuk fakültesini 3. sınıfta terk ettiği iddia edilen şüphelinin bir süre avukat olan eski erkek arkadaşının yanında çalıştığı ortaya çıktı. 37 yaşındaki sahte avukatın tuzağına düşürdüğü kişilerden ziynet eşyası ve kıyafet aldığı da belirtildi.
Kimi zaman duruşma salonu önünde, kimi zaman baro lokalinde avukat cübbesiyle boy boy fotoğraf çektirip sosyal medyada paylaştı. Sahte avukatın 4 mağduru 3 milyon lira dolandırdığı ortaya çıktı. 7 ayrı dolandırıcılık suçundan kaydolduğu belirtilen 37 yaşındaki Betül Sayıcı, sahte kimlikle herkese kendini kamu ve icra avukatı olarak tanıttı. Kamuya ait arazileri 49 yıllığına kiralama ve icradan ucuza araç alma vaadiyle dolandırıyordu. İddiaya göre güvenini kazandığı kişileri dolandırmakla kalmıyor, onlara kıyafet ve ziynet eşyaları da aldırıyordu. İhbar üzerine harekete geçen polis 37 yaşındaki şüpheliyi adliye koridorunda gezerken gözaltına aldı. Herkesi öyle inandırmıştı ki tepki gösteren gerçek avukatları polis güçlükle ikna etti. Hukuk fakültesini 3. sınıftan terk ettiği iddia edilen Sayıcı ifadesinde eski avukat sevgilisinin yanında bir süre çalıştığını, avukatların ortamının hoşuna gittiğini söyledi. Dolandırıcılık yapmadım, kişisel borçlarım var, hepsini ödeyecektim dedi. 4 ayrı suçtan tutuklanarak cezaevine gönderildi.